Bir zamanlar Küçük Elif adında meraklı ve cesur bir kız yaşarmış. En büyük hayali dünyayı keşfetmekmiş. Bir gün evlerinin eski kütüphanesinde tozlu bir kitap bulmuş. Kitabın kapağında parlayan harfler varmış ve Sihirli Maceralar kitabı yazıyormuş. Elif kitabı açar açmaz etrafında renkli ışıklar dönmeye başlamış ve kendini bambaşka bir yerde bulmuş. Rengarenk bir ormanın tam ortasında. Orada dev mantarlar, konuşan ağaçlar ve yürüyen çiçekler varmış. Elif çok şaşırmış ama korkmamış. Çünkü yeni yerler keşfetmek onun en sevdiği şeymiş. Ormanın derinliklerinde eski bir harita bulmuş. Harita, sihirli bir hazineyi gösteriyormuş. A hazineye ulaşmak için üç zorlu görev varmış. Gökyüzündeki yıldızların şarkısını dinlemek. Rüzgarla dans eden yaprakları takip etmek. Gülümseyen ayı bulmak. Elif cesaretle bu görevleri yapmaya başlamış. Yıldızların şarkısını dinlerken sakinleşmiş ve hayal gücüyle dolmuş. Rüzgarla dans eden yaprakları takip ederken yeni arkadaşlar edinmiş. Gülümseyen ayı bulduğunda ise kalbinde sevgi ve mutluluğun gerçek hazine olduğunu anlamış. Sonunda Elif sihirli kitabın içine geri dönmüş. Artık biliyormuş ki en büyük macera hayal kurup cesaretle keşfetmekmiş.